Hepinize selamlar. Bugün şahane bir pişi tarifiyle karşınızdayım ve bir o kadar da pratik. Malzemelerimiz sadece bir yufka, bir yumurta, birazcık tuz ve birazcık su olacak. Öncelikle yumurtama birazcık tuz katıp çırpıyorum. Çırpmış olduğum yumurtamı şimdi yufkama döküyorum ve eşit bir şekilde dağıtacağım. Her yerine yaydırmaya çalışıyorum. Yumurtamı her yerine değecek şekilde sürdüm. Şimdi rulo şeklinde katlayarak gidiyorum. Katlayıp rulo haline getirdik. Şimdi kare kare keseceğiz. Yufkamı eşit olarak böldüm. Şimdi suya batırıp birazcık süzgeçte dinlendirip tavada kızartmaya bırakacağım. Hepsini suya batırıp süzgecime koydum. Bir dakika kadar bu şekilde bekledikten sonra kızgın olan yağımı atıp pişi gibi pişireceğim. Pişilerim bir dakika dinlendi. Şimdi kızmış olan yağıma teker teker atıyorum. Sallayarak pişirirseniz içi daha güzel kabarıyor. Dışı çıtır, içi yumuşacık olan pişilerimiz. Siz de deneyip beğendiyseniz düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun, hoşça kalın.